Evet arkadaşlar, hepinize soracağım, bugün sizlerle beraber yeni bir Survival Games sunucusu. Yine L B S G yaptı ama O P nokta L B S G nokta net arkadaşlar. Evet duydunuz. Ve bakın chestlerden eşyalar çıkıyor. Gördünüz değil mi? Blaze Rod. Şimdi kaçamamız lazım. Diamond Sword kaptı birileri. Ara şu. Ara şu mara şu. Onları sikmek lazım daha sonra. Hadi bırak. Chest'i gördüm, ona yöneliyorum. İnşallah Blaze Rod çıkar dedim ve ne çıktı? Full elmas setiz. Tek bir kılıç işimiz var. Ulan midem niye bulanıyor ya? Ulan nedir portalına mı sokuyorsun bizi? Ne? Bu neymiş lan? Vay. Aha no. Aha chest kayboldu. S I K. Çok deliymiş lan bu server. Bu ne lan? Ne diyor? Poison iyi. Bana lan poison. Poison! E valla. E valla diyorum be abi. E valla diyorum be abi. Aha çocuğu gördünüz mü? Gidip biz bir onun knockoutlayak. Ben o çocuğu knockout eder miyim be? Gel lan buraya. Full elmas setim be. İkisi de aranıyor. Kaç Mert. Kaç. Evet arkadaşlar, yeni de videoya başlayalım bence. Videoda başladım beri şansım kötü gidiyor ya. Pamuklar. Oo jump boost kaçarız. Aha! Gelin lan suya. Aha! Yok ki jump boost.
Mert bana verdi kız şeyini lan.
Aha poison. Onlar savaşıyor, biz kaçıyoruz.
Potion for invisibility. Ben kaçarık. L B C G sana çok teşekkür ederim. Benim uzman alanlarda olduğum oyunlardan vermişsin. Ula sen mi geçiyorsun be? Sik yeter lan, sikeceğim şimdi seni. Bak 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 Princess. Bak sikeceğim şimdi senin ananı da seni de. Ananın amı ananın amı dipçizi sikeyim. Ne pavyonla karpuz kafalı piç. İtem şey. Ha ne itemi lan, ne itemi var burada? Dur item satın alayım. Akıl. Creeper istemez lan.
Ah kırdın kırdın.
Aa kırdın kırdın. Bu neymiş? Atleti. Atletin amına koyayım. Tın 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 tın. Şo şo. Ulan şola mı çeksem lan? Garanti mi veriyorum lan şöyle? Bak şola çekeceğim, garanti vereceğim ama. Beni V I P yapacağım. Parasız. Para ödemem. Tamam. Tamam. Anlaştık. Oh abi sol tarafına bak.
Nasılsın?
Nasıl?
İyidir ya.
<laughs> Ne ara geldin be?
E şimdi geldim.
Fisker B'ye girsene ki.
Nerede lan o piç geldi? Ha nerede? Ferdinand Oasis olmasın? Ben Frederson. Ben Frederson'a gidiyorum.
Ben de.
Ben girdim he.
Girdim. Abi nasılsın?
İyidir ya senden ne haber?
İyidir. Videodayım.
Biliyorum bu.
Abi bu chestlerden...
Şu an arkadaşlar e, Skype'tan konuşuyoruz.
Abi ne ara geldin lan?
Biraz önce sen söylemişsin videoda işte duydum canlı yayın mı neymiş lan o?
Canlı yayın değil ki. Şola çekmiyorum şu an.
Ara valla.
Tamam arkadaşlar ben videoyu keseyim. Oyun başladığında açarım.
Mert demin ben.
Evet arkadaşlar devam edelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar.
Mert neredesin?
Evet arkadaşlar devam edelim arkadaşlar.
Mert ortadayım, neredesin?
Bak buradayım abi. Bu Blaze Rod'la dalacağım ben. Bu bu fena öldürüyor elimdeki.
Hani neredesin? Hani? Bak nereye kaçıyorsun?
Gel lan. Bak o amcayı indireceğim.
Düştüm.
Video neye ben düştün mü lan? <laughs> Ben de düştü sandım. Koru beni. Ben bununla dalacağım abi. Bu bir vuruşta öldürüyor. Seni bile öldürebilirim bununla.
Lan bende de bir tane zırh var ya. Bunun çıkışı mı vardı lan?
Evet.
Bilmiyorum.
Üç, hop yedim adamı. Gördün mü?
Versene. Oo.
O kim vuruyor?
Harbi abi şunu kim vuruyor lan?
Aa, bundaki şey be abi, zehir.
Kim attı?
Hayır abi, bunda kendi kendine zehir veriyor. Hayatta kalman lazım.
Sana versene. Hop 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 hop.
Öleceğiz lan.
Gitmeyin oraya.
Pasta koydum, pasta. Sana kalmadı.
Ulan.
Öldüreyim mi?
Hayır.
Ben ama sana dalacağım ha abi.
Hayır.
Ha.
İyi versene bir bak sana. Gel buraya gel, chestleri açtım. Bilemiyorum. Hop lan leş chest gördüm.
Ama gördün mü çocuğa nasıl bir tane vurdum öldü.
Ulan leş botla mı oluyor?
O P stick bu. Gücü de bitmiyor.
Ben de buldum leş bot.
Dur bari yemek al.
Papuç var mıydı burada? Alayım papucu.
Var al. Ula az önce bir şeyle.
Önüme bak.
Aa, vurma.
Tamam korkma lan. Bir şey lav vurdu be. Lan yine verdi bir bok, ölüyorum.
<laughs> Geberecek abim. Ne çıktı?
Hiç gösteremem. Sen ne kız vuracaksın ama. Abi ölüyorum. Öldüm öldüm öldüm.
Kim vurdu?
Ne faydası kurtar.
Öldün mü?
Hayır lan.
<laughs> Oo, bana jump boost verdi.
Bana da. Bak ama benim chest plate'ye bak.
Abi tamam olsun.
Valla.
Aha ne verdi?
Hadi abi şu be.
Öldün. Tırı tırı. Öldü. Öldü öldü abim öldü. O eşyalarını alayım abi. I'm dead.
Nerede lan onun videoları sana şimdi?
İzleyecek mi beni?
Hayır,
Anomalous. Za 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 za. Ben gidiyorum yukarıya yere dövüşeceğim.
Two players remain.
Good luck ver.
Ha?
Two players remaining. Good luck.
Ulan öleceğim.
Niye? Dem öldü.
Oh ölmedim.
Hareket et, hareket et. Hiç yapamıyorum.
<laughs>
Öldün mü lan? Gör. Ben bu serverda oynamıyorum.
Abi bu nasıl server? Ben böyle serverın anasına kakayım ya. Ne, ne ara girdi lan araya yapıştı. Ben böyle O P Survival'ın da amına koyayım arkadaşlar. İsteyen girsin oynasın valla, ben bir daha oynamıyorum, siliyorum ya. Bu ne ya?